Cümleyi tekrar bir kurar mısın? Biz bu arabayı mı satalım, siyahı mı satalım, ne yapalım?
Siyah satalım.
Neden? Beyaz da satabiliriz.
Hayır.
Ha?
Hayır. Bunlara mı şimdi de?
Ha?
Bunlara mı?
Yok babam yok, satmayacağım bunlara. Ama ben diyorum ki e, beyaz arabayı satalım. Ne dersin?
Hayır.
Ya neden beyazı satmıyoruz?
Ama ben biz nasıl gideceğiz?
Ha?
Ben nasıl gideceğim?
Ya gidersin oğlum.
Ama sen ben nasıl gideceğim?
Ha, e, siyah arabayla gidersin. O da güzel.
Ama annem aldı.
Ha, onu annen aldı. Olsun babacığım, o da bizim arabamız.
Ben bunları bakıyorum önüne.
Be Neden? Neden, bunun ne farkı var?
Hayır.
Ha, tamam peki. O zaman sen bu beyaz arabanın satılmasını istemiyorsun. Doğru mu? Peki. O zaman biz siyah arabayı mı satalım?
Evet.
E onu da satmayalım. Babam iki araba da kalsın. Ne dersin?
Allah.
Olur değil mi? Anlaştık mı o zaman? E tamam o zaman. O zaman.
Bunları mı satacağız?
Ha?
Bunları mı
E, oğlum satmayacağız. Az önce anlaştık. Hiçbir arabayı satmayalım diye. Şimdi diyorsun bunlara mı satacağız? Yok babam, satmıyoruz artık arabayı. Vazgeçtik. Hiçbir arabayı satmıyoruz şu anda. Anlaştık mı?
satacağız?
Tamam o zaman. Hadi bakalım. Kameraya bir bay bay yap o zaman.
Bay bay.
<laughs> Hadi arkadaşlar görüşürüz de.
Görüşürüz.
<laughs> Tamam. Biz babamla gidiyoruz de.
Babama gidiyor.
Selamlar.
Hadi dedeye.
Ali dedeye gidiyoruz evet. Selamlar, öpüyoruz sizi de.
Sizi öpüyor.
Tamam. Bir de kanalıma abone olun de.
Kanımıza bir gün abone olun.
Evet çok güzel. Bu kurduğu ilk cümleydi. Bunda.